Bundan sonrası Allahu Teala'ya emanet. Haydi bakalım.
Baba!
Efendim Gökhan.
Ya baba bizim evin önünde şamata var ya.
Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni video ile tekrardan karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber Rezility üçüncü bölümü çekeceğiz. Bugün Mükremin Gezgin'in son zamanlarda yapmış olduğu rezillikleri izleyeceğiz. Bunları TikTok magazinde de işleyebilirdik ama bunlar TikTok magazinin de üstünde rezil hareketler olduğu için bunu TikTok Rezility adı başlığında incelemek istedik ve sadece Mükremin'i almak istedim. Öncelikle Mükremin'in yapmış olduğu son bir aydaki küçük küçük rezilliklerden başlayaraktan mega rezilliğe çıkacağız. Mega rezillik ne mi? O zaman yavaştan videomuza geçelim arkadaşlar. Kulaklık aldım, hiç hayırlı olsun demiyorsun. Gerçekten ayıp ediyorsun. Dün canlı yayında kulaklığı böyle sallarken bir koptu acı. Şurada ne o? Peruğun ucuna takıldı. <laughs> Gerçekten güzel bir başarılı bir atış yaptım. O zaman yavaştan inceden geçiyorum. Bak telefonun şeyini kapatmadım. İnternetini kapatmadım. Aramasını da kapatmadım. Uçak modunu almadım. Birisi ararsa sıçtık. Arar mı? Arayabilir. Risk alalım mı? Hadi alalım. İnşallah bir daha çekmek zorunda kalmam. O zaman öncelikle olur olur yeriz yeriz tadında bir video ile başlıyoruz. Başlayayım mı? Başla. Benim için yüzünün içine bakarken evet, kavga çıkabil... Oo, o neymiş lan, ulti attılar. Evet, bu videonun altında çok kötü yorumlar gördüm arkadaşlar. Belki de hayat onlara güzeldir. Sen hiçbir zaman bir sokak arasında yapılan twerk'ün tadını anlayamayacaksın, anladın mı? Nasıl bir duygu olduğunu hissedemeyecek. Ama onlar bunu hissedebiliyor. Hiç bu bakış açısından bakmadığını eminim bakmadı kral. Ben baktım, pişmanım. Orhan ile Pedro eskiden çok severdim kendilerini ama şu an abi yapmayın, üç beş izlenme için. Götüyle ulti atan insanlarla video çekmeyin ya.
Kız başkadır hocam, kız vefalıdır hocam.
Ne? Kız başkadır, bence de kız başkadır kral, bu kız değil. Benim gibi bir kızı üzdüler. Kim üzdü? Sana benzeyen bir kızı mı üzdüler? Hani olur ya böyle insanlar çift yaratılmıştır. Senin çiftin bir kız mı ve onu mu üzdüler? Burada umarım anlatmak istedim budur.
Allah bütün kız çocuklarını bağışlasın.
Amin.
Allah onları güzel insanlarla karşılaştırsın hocam.
Amin.
Bütün kızlar ya, bütün babaların kızlarını.
Tüm babaların kızlarını. İnşallah seninkini de Mükremin'ciğim. Mükremin hadi artık pes et be kardeşim. Ben başaramadım de ya da başardım işi zirvede bırakıyorum de, dön artık be. Dön yuvana. Hadi yapabilirsin. Rujumun rengi çok güzel. Değil mi? Bakayım. Oo. Harbiden lan rujunun rengi gerçekten çok güzel. Ama tadını öğrenebilmek için Anıl'a sormamız yeterli midir? Anıl'a sorsak tadını öğrenebilir miyiz? Kral tadı nasıl tadı olduğunu? Bilemeyeceğim. Yeğen dudağında bir şey kalmış ha.
Nerede dayı?
Tam şurada. <laughs> Olabilir mi? Var mı? Bilemiyorum. Anıl'dan basın açıklaması gelirse dinleriz.
Senin anını buldum.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi muhteşem bir twerk yaparaktan bizi ne koyayım, gözümüzü kanattı. Bugün mikrofonun biraz sesini kıstım. Geçenki videoda çok bağırıyordu. Umarım sesle ilgili de bir sıkıntımız olmaz. Allah'ım delireceğim, ne zor bir iş. Evet, ablamız bir tane ayakkabı almış. Ne bu? Topuklu bir tane ayakkabı alaraktan onun reklamını yapıyor. Sponsorlu içerik. Güzel, biz de yapıyoruz. Abi bize de üç beş bir şeyler. Altına da yazmış ki, ne yazmış o? Kocam bana yedi yüz euroya bir tane ayakkabı almış, canım kocam falan gibisinden bir açıklama. Bakalım. Yallah. Oy oy oy, bu göte o ne ya? <laughs> Ne güzel yürüyorsun be. Asansöre pindi. yedi yüz euro yazmış. Şuraya da koyarım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada yedi yüz euro yazıyor. Ama biz uzun araştırmalarımız sonucunda Mükremin'in kendiyle çelişen birkaç tane cümlesini gördük. Şimdi onu izleyeceğiz.
Kocam bana Dubai'den yedi yüz euroya bir tane çizme almış.
Aha.
Sizce bu
yedi yüz euro. Ya. Uzun araştırmalar sonucunda Mükremin'in açığını bulduk. Evet. Güvenilmeyecek biri olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Bugüne kadar hiç açık vermeyen Mükremin Gezgin bugün açık verdi.
çizmeler güzel mi? Bana kıyamamış ama gerçi fiyatı çok uygun, çok ucuz.
Bakayım. Çizme mi?
yedi yüz euroya almış yani.
yedi yüz euro diyor.
Güzel mi? Benim gibi kadına ne yakışmaz?
Bakayım. Vallahi kral, senin gibi bir kadına elli iki numarada ayakkabı yakışmaz. Yani o, o elli iki numara ayakkabı yapan firmanın ben vizyonuna sokayım ya. elli iki numara topuklu ayakkabı mı yapılır lan? Tuh, Allah belanızı vermesin sizin. Kocam duymasın bana kızar.
Kestaneci. Benim kestanemi çizer misin?
Aha.
Nereden çizeyim bebeğim? İşte çizeceğin yer. Aşkım bak bu tam seninki gibi çizilmiş.
Nereden çizeyim diyor. Çizeceğin yerden diyor. Arkadaşlar bu videoyu beğenir misiniz?
Nereden beğenelim kral?
Kral beğeneceğin yerden. Ya bu, bu da soru mu ya? Bak şu Mükremin'in beynini kuşa tak, yemin ediyorum ters uçar ya. Harbi diyorum ters uçar. O yayını vicdanına kuş beyinli ama. Kuşun bile biraz daha büyük yani. Bir tık daha büyük diye duydum. Bir insanın yükü bu kadar ağır olamaz. Oo. Oğlum ne yapalım lan? Ne yapalım oğlum, bizim etimiz ne butumuz ne? Yok oğlum para yok, anasını satayım. Dedim Müko, bununla yaşamayı öğreneceksin aslanım. Biliyorum yükün ağır ama çok para istiyorlar be oğlum. Nasıl yapacağız? Bununla yaşamayı öğreneceksin Müko. Evet. Oo.
Mutluluğa kanat açıp bekliyorum sevdalım.
Müko bu sefer büyük oynamış arkadaşlar. Devlerin aşkı büyük olur zaten <laughs> bildiğiniz gibi. Müko uzun zamandır arkadaşlar bana soruyorsunuz Instagram'dan özelden, diyorsunuz ki abi Mükremin Gezgin neden uzun zamandır ayakta video çekiyor, niye hiç oturmuyor? Sebebini burada dolaylı yoldan açıyor. <laughs> Ben bir şey demedim. Ben devamını getirdim mi? Getirmedim. Senin aklından geçen neyse odur ya. Ben ne dedim abi? Allah Allah. Sonra geliyorsunuz bana salak ne salak salak sorular bunlar ya.
Böyle mi sorulur bu?
Kas kimsin lan sen? Devam edelim.
Ama hayır, ben yapamam.
Kocam benden üç yüz çocuk istemiştir. Yapamam.
Ben yok.
Yok. Yok diyor.
Ben ı, ı,
Ö diyor. Hiç mi ihtimal yok lan Müko?
yok.
Arkadaşlar maalesef Müko üç yüz yapamıyormuş. Bakalım. İkiz olur. Biriz olur. Biriz ne lan? <laughs> Priz gibi.
Bir buçuk aylık evliyim. Benim de hakkımda değil mi evlat? Ananı satarım, Türkçemi unutturdun. Bir buçuk aylık evliyim. Benim de hakkımda değil mi evlat?
Bir gün yoldan geçtim, seni gördüm hayat.
Değil a**ım bu Türkçeyle. Ağlıyor. Ağlama Miko, beni de ağlatacaksın. Bizim bayrağımız kalkmadı mı? Miko ne yapıyorsun? O ne oğlum? Anam. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi artık Miko abimizin büyük oynuyor. Miko abimiz hamile kalamıyormuş. Abim... Abi deme lazım. <laughs> Yok olmaz. Vallahi de olmaz. Bana da olmaz kral. Sana olursa bilemem. Bana lazım olmaz Miko. Miko abimiz işte çocuk istiyor arkadaşlar. Kocası büyük ihtimal kocasında bir sıkıntı var. Yani ne bileyim. Bir doktora görünsün. Yani Miko ablamızda bir sıkıntı olacağını ben düşünmüyorum. Kocasında bir sıkıntı olabilir. Doktora görünsün Miko abla. Sen onu bir doktora götür. Aha.
Ama neden?
Neden mi? Ne neden lan? Ne oluyor oğlum?
Neden?
Ateşini mi ölçeceksin, o ne? Ağzına ağzına götürüyorsun. İşediğin bir şeyin de o, o kadar ağzına yaklaştırmazsın ya. İşedi mi ki harbiden lan? Miko ne oldu? Miko ağlama, beni de ağlatacaksın.
Neden?
Ne lan o? Bir tane şey var. Çizik var. Ne anlama geliyor? Mükremini çizmişler mi yoksa? Nereden?
Nerede?
Çizeceğin yerden. <laughs> Miko ağlama vallahi bak kahroluyorum ya. Arkadaşlar şimdi de Mükremin'in Mükremin diyor ya neden neden? Yengen neden? Çok kötü espri ya. Ben bu kadar kötü espri yapmazdım eskiden. Ne oldu bana ya? Atıyoruz galiba. Evet şimdi Mükremin'e Mükremin'in neden dediğine arkadaşlar TikTok'ta cevap vermiş. Onları dinleyelim. Neden diyor.
Ama neden?
Kocan yok.
Kocan yok diyor.
Erkeksin.
Erkekmiş.
Hala niye diyor ya?
Harbiden yüzsüz.
Zıkkımın kökünden.
Zıkkımın kökünden mi? <laughs> Evet, mantıklı bir cevap. Bir tane daha var.
Ama neden?
Ama.
Neden mi? Mükremin güzel kardeşim bak ben böyle şeyler görünce deliriyorum, çıldırıyorum.
Evet. Deliriyor.
Oğlum sen erkeksin erkek.
Ne?
Nedenini de ben sana söyleyeyim. Erkeksin lan, kendine gel.
Erkek mi lan? Bütün sırrı bozdun anasını. <laughs> Evet aslında Mükremin'le öyle konuşmayacaksın. Sen erkeksin. Dersen bu çok basit, anladınız mı? Şimdi mesela nasıl anlatayım size? yüz seksenle giden bir arabanın önüne atlarsan ölürsün gibi bir şey değil mi? Mükremin'le öyle bir şey diyeceksin ki, yani az önce yaptık ya, bence kocanda bir sıkıntı var Mükremin abla. Yani ben sende sıkıntı olduğunu sanmıyorum gibisinden dalga geçeceksin. Mükremin sen erkeksin dersen hadi ya derler insanlar. O yüzden arkadaşlar gerçekten insanlarla dalga geçmek bir sanattır. Özellikle böyle insanlarla dalga geçmeyi bileceksiniz ki öyle insanlara küfür etmeden küfür etkisi yaratacaksınız. İyi konuştum. Konuşurum.
Ama neden?
Ama
Şimdi neden olmadığını Mükremin için ben sana bir örnek vererek anlatayım. Bu bir kalem.
ver bakayım abi. Aha.
Önden yazabiliyorsun, arkadan yazamıyorsun.
Aa.
Arkadan olmuyor. Önden olması lazım.
Nasıl lan? Bu Mükremin mi şimdi? Mükremin'i döndürüyorum. Onu satayım, döndürdüm. Aha burada alfanın kalıntıları. <laughs> Oğlum çok kötü ya. Yapmayın oğlum böyle espriler bak. İnsanlar bizi yanlış tanıyacak. Mükremine silikon yaptım arkadaşlar. Nasıl olmuş? Memişlerine. Atladı. Ha burada kaldı. Siz burayı görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Burada dursun bu. Mükremin'in memişi.
Devam.
Ama neden?
Aman.
Ya ne bileyim kanka.
Aha ben.
Belki tutturamamışsındır ya. Bu kadar negatif olma yani.
Neyi lan?
Bir daha dene.
Aha. Tekrar deneyiniz çıktı. Arkadaşlar orada tutturamamasın ki tutturamamışsın dedim ya ben. Hani o aleti gösteriyor ya, belki onun üstünde tutturamamışsındır mesajı vermeye çalıştım ama anlan, anladılar mı bilmiyorum. TikTok'ta çok ince ve o çağrışımdan uzak espriler yapmanız gerekiyor. Çünkü hemen ban yiyorsunuz arkadaşlar böyle durumlarda. Mükremin Gezgin anasını satayım TikTok'un içinden geçti. Bütün videoları duruyor. Ellendirmeyin.
Ama hayır.
Kocam benden ikiz çocuk istemiştir.
Ben yapamam.
Yapamam diyor.
Ben yok.
Yok yok diyor. Allah.
Yaparsın yavrum.
Aha.
Yaparsın Mükremin.
Allah.
Yaparsın. Senin yapmayacağın yok Mükremin. Onu da yaparsın sen.
Dayım çok atarlanmış ya. Sigara molasında Mükremin'i izlemiş ve o anda Mükremin'in kazandığı paralar aklına gelerekten böyle video görünce asgari ücretle çalışan dayımız o an bir sinirlendi ve yaparsın Mükremin
Yaparsın aşkım.
gibisinden bir tane video atmış. Sonunda altı yıllık sevdiğime kavuştum. Rabbim herkese nasip etsin. Nasıl nasip etsin lan? Oğlum bana nasip etmesin ya Rabbim, bize nasip etme Mükremin, bunlar nasıl dualar? Senin duan bize beddua kardeşim, salak salak dualar etme. Rambo teyze ile beraber böyle videoları vardı arkadaşlar. Bunu daha önce değerlendirdik zaten ama ben buradaki yazıyı kaçırdığım için size tekrardan okumak istedim. Allah'ım nasip etme ya Rabbim. Sen her kulunun <laughs> duasını dikkate alma ya Rabbim. Amin. Allah'a meşgul etme Mükremin. Mafyalar geliyor. Ananı satayım. Çok korktum. Al sana bombe. Düşmanlara ne diyeceğiz? Mafya. Mafya anası. Mafya anaları. Cennetin kapısında durup baktım. Bir de gördüm ki içeri girenlerin çoğu yoksullardı. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar ne kadar bolluk bereket içinde yaşıyorlar. Giydikleri kıyafetler Allah bilir bir asgari ücretlinin aylık gelirine eşdeğer. Ne diyelim? Cennetin kapısında durup baktım, bir de gördüm ki içeri girenlerin çoğu yoksullardı. Allah'ım sen onlara bolluk bereket ver, bize cennetini bağışla. Cennetini ver ya Rabbim. Amin. Açıklama geliyor. Çok acı durum.
Gitmedim mi? Ben de çok üzüldüm.
Ben de çok üzüldüm.
Ne yapabilirim artık ya?
Ne yapabilir misin? Kral aslında alternatifler var. Yani ama ne bileyim neden olmasın? Vallahi ben İpragaz öneriyorum. Biz de onu kullanıyoruz. İyi, iyi, iyi gidiyor. Güzel. Sana da tavsiye ederim Miko. Vallahi tüplü dalış. Tüple beraber enişte sana dalsın kral. Allah. Ağlama Miko. Evet, görmüş olduğunuz gibi demiş ki arkadaşlar açıklama gelecek. Açıklama yakında gelir. Ben bu videoyu yayınlamadan gelirse şuraya koyarım. Geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. Geldiyse orada izlemişsinizdir siz. Onun dışında arkadaşlar şu anda Mükremin Gezgin hayatına nasıl devam edecek? Nasıl senaryolarla, nasıl olası ihtimal senaryolarla hayatına devam edeceğine dair ben birkaç tane varsayımda bulunacağım şu anda arkadaşlar. İlk olaraktan doğum olacak. Şimdi Mükremin evet şu an olmuyor ama çok yakında Mükremin hamile kalaraktan bir evlat, evlada sahip olacağını açıklayacağını düşünüyorum ve bu tabii ki de ya erkek ya kız olacak.
Senaryoyu nasıl yazar bilmiyorum. Eğer ki erkek olursa çocuk büyük ihtimal düşecek. Kız olursa kocası Mükremin'in ona bir erkek evlat veremediği için Mükremin ve çocuğunu istemeyecek. Ve Mükremin gözyaşlarına boğulacak. Kocam beni ona erkek evlat veremediğim için işte boşuyor falan gibisinden açıklama olacak. Onun dışında arkadaşlar o bittikten sonra Mükremin büyük ihtimal yüksek prodüksiyonlu bir askerliği, askerlik eğlencesi falan yapacak. Askere gidecek. Daha sonrasında askerlikten önce de olabilir, sonra da olabilir. Eşiyle bir boşanma olacak arkadaşlar. Böyle bayağı bir yüksek prodüksiyonlu olacak o da. Hakimli makimli falanlı filanlı.
Arkadaşlar artık açıklama sırası geldi. Artık her şeyi açıklıyorum. Benim evliliğim bitti. Ayrıldım. Bir buçuk aylık evliliğe son verdim. Yapamadım, başaramadım, olmadı. Çok büyük kötü bir durum. Yani bitti. Evliliğim bitti.
Bir tane de hastalık, ölümcül hastalık ama hastalığın sebebi belli olmayacak. Yani kanser veya verem değil. Belirlenemeyen bir hastalık olacak ve ölümcül olacak bu. Ve Mükremin doktorların anlayamadığı, çözemediği milyonda bir rastlanan hastalığa yakalanacak ve ölmeyecek. Ben bu kadar belirledim arkadaşlar. Askerlik, doğum, boşanma, ölümcül hastalık olaraktan dört tane senaryo belirledim. Siz de eğer ki varsa aklınızda senaryolar yorumlara yazmayı unutmayın. Buraya da bir tane yazı bırakıyorum. Bu yazıyı yorumlara yazarsan sen de diğer videonun başında kendini bulabilirsin. Hepinizi çok severekten Lan lollipop aldım videonun anısına, kullanmayı unuttuk. Neyse ben bunu şimdi emüklerim. Ben bunu yalıya yalıya yerim. Lollipop. Hmm.